Saatlerce ekrana, diyagramlara ve çizimlere bakarsınız ve sonuçta elinizde kocaman bir sıfır vardır. Üzülürsünüz, sinir krizleri geçirirsiniz ama bir bakmışsınız ki elinizde not alabileceğiniz bir proje var. Selam millet, bu bölümde mimarlık zor mu? Zorsa neden zor? Gerçekten mi zor? Aşırı mı zor? Bunları cevaplıyoruz. İnsanlar abarttığımızı sanıyor. Böyle yok efendim her gün sabahlıyorlarmış. Yok jürilerde kafasına maket atıyorlarmış. Yok hocaları tahtayı yumrukluyormuş bilmem ne. Bunlar gerçek mi ya? Evet, gerçek. Peki ya dersler? Asıl zor olan dersler değil miydi? Mimarlık öğrencileri dersleri ikiye ayırır. Tasarım ve diğerleri. Tasarım, design, stüdyo, okuldan okula değişir bu isim. Ama içerik aynıdır. Size bir alan verirler ve onu tasarlamanızı isterler. Saatlerce ekrana, diyagramlara ve çizimlere bakarsınız ve sonuçta elinizde kocaman bir sıfır vardır. Üzülürsünüz, sinir krizleri geçirirsiniz ama bir bakmışsınız ki elinizde not alabileceğiniz bir proje var. Ama aslında mimarlığı zor yapan şey derslerin zor olması değil, yoğun olması. Siz gidip de beş altı yıllık bir bölümü dört yıla sığdırmaya çalışırsanız tabii ki de zor olur. Yani beş altı yıllık bölümü dört yıla sığdırmaya çalıştığınız zaman ister istemez tabii ki de ders programınız yoğunlaşıyor. Bu da şu demek, tüm gün dersiniz var ve hatta ders saatleri bile size yetmeyecek. Nasıl mı? Akşam beş otuzda başka bir bölümde okuyan arkadaşınız dersten çıkıp yemeğe giderken siz o stüdyoda akşam sekize kadar ders dinleyeceksiniz. Tabii her zaman bu böyle değildi. İlk seneden sonra normale döndü. Yani evet evet döndü döndü. Bu da diğer bölümlere göre daha fazla çalıştığımızı gösteriyor. Öyle ki tüm bölümler arasında yapılan araştırmaya göre en zor bölüm olma özelliği bizde. Son olarak videoyu birinci sınıfta geçirdiğim krizlerden biriyle örneklendirip öyle kapatacağım.
Wow!
Birinci sınıftayız, çizim dersindeyiz. Derste hoca anlatıyor. Tahtada bir tane kare var. Ve bu kareyi işte koordinat düzleminde çizilmiş, e, aktarmaya çalışıyoruz, nokta aktarmaya çalışıyoruz. İşte kare, y ekseninden geçiyoruz, tamamen paralel bir şekilde devam ediyor. Sonra y eksenine çarptırıp çapraza taşımaya çalışıyoruz bu noktaları. Ve bu noktada da tabii o noktalar geliyor, kırk beş derecelik açıyla daha sonrasında y eksenine çarptığı yerde sonra x'e paralel olarak uzuyor falan filan. Biraz sıkıcı. Neyse, bu taşımayı yapıyoruz. Hoca tabii ki de soruyor sonrasında. Anladınız mı arkadaşlar? Evet. Neden? Çünkü basit bir kare var ve yani çok da bir şey yok. Sağa ve çapraza taşımış oluyoruz. Bitiyor. Sonra çat! Bir tane bina resmi ve hadi bakalım bunu taşıyın.
Gerçekten mi? Yani <laughs> hani kareydi ya o. Ne ara binaya geçtik? Neyse, bunu hani bu ödevi alınca telefonu kapıyordum, stüdyodan çıkıyordum, ablamı arıyordum. Çat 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 saydırıyordum. Ondan sonra geri dönüyordum. Sakin böyle, rahatlamış bir şekilde seanstan çıkmışım gibi. Oturuyorum stüdyoda masama ve o ödevi yapıyordum. Ve tabii ki de o bir süre çalışmayla artık hani anlıyorsunuz. Belki ekstra çalışmış oluyorsunuz bahsettiğim nedenlerden. Ama sonunda geçebiliyorsunuz. Buradan ne çıkarıyoruz? Mimarlık çok zor, okumayın. Hayır, mimarlık zor ama uğraşıp çabalayıp halledebiliyorsunuz elbette. Mezun olabiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.